Arkadaşlar şu an ne oluyor bilmiyorum.
What the fuck?
Bilgilendirme videosundan sonra da bunu çektim.
Let's go. Penguins.
Böyle bir event gibi bir şey var yani, anlamadım.
Come on, brothers.
Where did y'all
Do not call.
Ne yapıyorlar, ne ediyorlar?
go?
I don't know what the
Going outside.
Getting to small groups, man.
Baksanıza herkes birini kovalıyor. Bir dakika, bu arada sesi kısayım.
Oh, found the elevator. Well, I'm at gate A, yo. Wait, wait, don't call, don't call, don't call.
Yeah.
Wait, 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 wait.
Don't call the elevator. Don't call the elevator.
Tamam, biraz
Everyone come
Come in,
kısayım.
to us. Everyone come to us.
Yani beni duyun. Adamları çok da duymanıza gerek yok açıkçası.
They're down there.
wait.
Oh shit.
They're down there.
All right, go, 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 go.
Kimi arıyorlar anlamadım.
Run for your life.
Ne yapıyorlar onu da anlamadım.
We must regroup. We must regroup.
4 kişi var gözüküyor. Birilerini öldürmeye çalışıyor herhalde.
It's the final countdown.
Dediğim gibi 30 like'dan sonra videolara gelmezse yeni video gelmeyecek. 30 like gelene kadar video öyle duracak yani. 30 like geldikten sonra videoları atmaya devam edeceğim.
Salvage it.
Down.
Bir de abone olursanız sevinirim çünkü 1000 abone olmaya çalışıyorum.
Oh, they went down.
Bir 90 kişi falan kaldı.
Whoever's left in the facility, go to gate B.
İyi olur yani abone olursanız. Bu da garip bir maç oldu yani.
Go to gate B.
Flamingo diye bir şey gelmiş, ben
Oh,
They're
bilmiyorum.
Wait on this guy, okay?
here.
Yeni geldi herhalde.
Call the elevator. I'm waiting on this guy.
<laughs> Böyle dolaşıyoruz, tiplere bak.
Wait, wait, wait. Come fast, bitch ass.
It's the SCP. Get him. Get him.
F'ye falan basıyorsun.
Get him.
Ölen yeni ölmüş flamingoları falan kaldırabiliyorsun.
Don't call, don't call. Wait, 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 wait. You fucking idiot.
Bak biri varmış orada mesela, öldürmüşler.
No, that was one. We left one.
Peck those motherfuckers. Peck.
Biz sanırım herkesin düşmanıyız.
Russia!
Bakayım.
Get him.
Ne diyor?
Get shy guy, get shy guy.
Herkesin düşmanı diyor. Ama nasıl yani? SCP'leri saymıyordur herhalde ya. Büyük ihtimalle sadece insanlardır. Aha. Oha, görüyoruz lan düşmanlarımızı. Ha, bir dakika, SCP'ler de var.
It's amazing.
Aa, F'ye basarak onları diriltebiliyorduk normalde. Adam kaçtı harbiden.
The last one left.
Çok vuruyor bu arada 96.
It's a massacre.
Anladım. Tamam, çok güzelmiş bu.
I think if he stays alive, we win. I think he stays alive and revive some of us, we win.
SCP'lere karşı oynuyorsun.
All I have to do is just revive one.
<clears throat> Biraz da garip aslında ama bence zevkli yani. Ama 96 olmasaydı iyiydi.
I don't think you can revive them.
Kaldırabileceği biri var mı?
I don't think he knows.
Sanırım kaldıramayacak. Çünkü hepimiz öldük.
Yeah, I don't think either. I mean, we can't. I can't see the revive thingy. What?
Does he know?
What the fuck?
Yok, kaldıramıyor.
He doesn't know.
Neyse, bu videoda böyle olsun. Garip bir mod yani.
I think you can revive them after some time.
Bunu daha detaylı çekerim. Böyle oynarım uzun soluklu inşallah. Ama böyle kısa bir event gibi bir
They done poked my
There should
şeydi herhalde bu da.
head off,
Olsun.
be
bro. Oh.
Kısa kısa videolar atarım. Sorun değil.
PIs here.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Done poked hit my head off, bro.
30 like gelmezse dediğim gibi video yenisi gelmeyecek.
Oh.
No, don't go there.
Bay bay.
Don't go there.